Malezya'nın sıcak bir gününden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün neredeyiz? Bugün GM Plaza'dayız. Yani Malezya'nın Tahtakalesi diyebiliriz. Bu bölge gördüğünüz gibi komple toptan satışın olduğu ürünlerin pazarı, piyasası. GM Plaza'da Tahtakale gibi bir şey. Burası bayağı büyük. 7-8 katı var. Envai çeşit, bin bir çeşit şeyler var arkadaşlar. Tahtakale'nin bir benzeri diyebiliriz. Tahtakale'den de büyük diyebilirim. Tahtakale'de böyle bir büyük plaza yok. Şimdi içeri girelim bakalım arkadaşlar. Elektroniğinden tutun. İşte ne bileyim, hediyelik eşyalar, saatler, çakma ürünler, gözlükler, elektronik sigaralar, her ne ararsanız her şey var burada. Hadi gelin içeriği bir gezelim. Evet arkadaşlar, öncelikle giriş katından başladım. Gördüğünüz gibi burada elektronik sigara satanlar çeşit çeşit. Ne ararsanız. Burada likitleri var. Sigaralar var. İşte vape dedikleri buharlı mini nargileler, kalem gibi olan elektronik sigaralar, her şey var burada. Burada. Evet. Şurada çeşitleri var. Burada toptan satış da var. Perakende satış da var. Burada terlikçi. Burada parfümcü var. Parfümlerde 25 ringgit. Onun da fiyatını yazarım ne kadar tuttuğunu. Ama gerçekten güzel parfümler. Denedim. Yani birebir yapıyorlar. Bizdeki gibi değil. Evet, ilk kat komple böyle elektronik sigara satan mağazalar. Gördüğünüz gibi toptan perakende ne ararsanız var. Şimdi bir üst kata çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bu katta da gördüğünüz gibi elektronik saatler. Hello, how are you? Good. Where are you from? Malay. Malay. I'm from Turkey.
Oh, okay.
Istanbul.
Istanbul.
İstanbul, İstanbul. Evet, gördüğünüz gibi Apple Watch Ultra'lar, çakmaları birinci kalite mi, ikinci kalite mi onu bilmiyorum artık. Sonuçta çakma. How much, brother? Apple Watch?
110.
110.
10.
110 Malezya ringitiymiş bu. Fiyatını yazacağım oraya. Yani açık mı bilmiyorum. Bakalım. Göstereyim size. Have a battery? Charge?
Charge 6 and 7 day running here. This one Ultra 8.
Ah. Ah.
This one Ultra 8.
Give me, I'm looking. Fena değil gibi duruyor. Yani şöyle bir göstereyim. Yani sonuçta bakın fazla akıcılığı yok. Apple Watch Ultra gibi.
Ya kak, masih tengok jam kakak.
Şöyle geçişleri var. Evet. Gördüğünüz gibi. Battery how many day?
7 day.
7 day.
Now one charging 7 day running.
Yani çok fazla kurcalamazsanız bir hafta gider arkadaşlar. Kolunuzda görüntü olarak böyle Apple Watch Ultra havası veren bir saat. Yani öyle alıp saat elektronik Android saat olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Çeşitleri var burada gördüğünüz gibi. Okay brother, thank you. Thank you. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada elektronik sigara satanlar çoğunlukta. Burada kalem gibi. This how much? 20. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5500 çekimlik ömrü var. 20 ringitmiş. Buraya ekleyeceğim fiyatını. Burada çeşitleri çileklisi, vanilyalısı, işte ananaslı, mangolu çeşit çeşit şeyleri var. Burada toptan saatler, envai çeşit. Zibil gibi arkadaşlar, zibil. Gördüğünüz gibi. Yani kiloyla satılıyor neredeyse ama tane hesabı yapılıyor. Ama tane olarak da ucuz. Bir tanesinin fiyatını soralım hemen. Şöyle ucuzundan. How much this? Şöyle şu kadın saatini soralım mesela. How much? 1 5. 1 5. Thank you. Evet, devam ediyoruz. 15 ringitmiş arkadaşlar az önce sorduğumuz saat. Burada da saatler var.
हाँ, वीडियो कर रहे हैं।
YouTube.
YouTube.
Yeah. Where are you from?
हाँ।
Malay?
हाँ।
Okay.
Böyle soruyor, ne yapıyorsun, ne ediyorsun dedim. Çekme mi diyecek, ne yapacak? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Saatçiler burada. Çakma ürünler. Evet, burada gördüğünüz gibi Rolex'lerin çakmaları da var. Kaliteli çakmalar da yapılıyor. Burada yine Apple Watch Ultra'lar. Şöyle bakalım şarjı var mı? Yine az önce baktığımızın aynı kalitede olanı. Yani sonuçta ülkemizde de bunlar var. Ama burada biraz daha uygun fiyatları galiba. Bilemiyorum. Orada da aynı olabilir. Bizde de aynı olabilir. Yine Apple Watch'lar. Burada saatler. Parfüm. Yani burada hediyelik eşya satanlar. Evet, burada esansçı galiba. Esans kokuları geldi. Buradan. Tekstil ürünleri var. Onun da katı ayrı. Burada genellikle saat satanlar var. Genelde saatler var. Evet. Çeşit bol. Tıraş makineleri var. Şu tıraş makinalarını merak ettim. How much this VGR? Yes. Yes. How much? 40. 40 ringitmiş arkadaşlar. Fiyatlar uygun yani bence. Toptan fiyatına göre. Hello. Burada power bankler, parfümler, çeşit çeşit. Burada çekim yaptığım için böyle kötü kötü bakıyorlar ya. Alıcı değilsin ya böyle. Gezmeye gelmişsin ya. Böyle şeyleri yok pek. Hello. Bir üst kata çıkalım. Bakalım orada neler var. Evet, bu katta da kozmetik ürünleri, çantacılar, çakma çantalar. Ne diyor burada? Promosyon diyor. Bir çanta 25 ringgit, iki çanta 40 ringgit, 3 çanta 45 ringgit. Fiyatları ekleyeceğim arkadaşlar. Burada bütün ürünlerin, markaların çakmaları yapılıyor.
Sorry. Evet, parfüm. Burada Bluetooth speakerlar, işte tıraş makineleri, saç ütüleyicileri, ütüleri, fönler, envai çeşit şeyler var. Gördüğünüz gibi. Şu speaker'ı merak ettim ya. Ne kadarmış? Ha, fiyatı yazıyor. 39 ringgit. Bayağı da iyiymiş yani. Büyük bir şey. Fiyatını ekleyeceğim. Şu 35 ringitmiş. Bu Smart TV'lerin altına konan sound barlardan galiba. Ses kalitesi ne kadar iyidir bilmiyorum ama 35 ringitmiş bu da. Şurada bir tane daha var. Bu da 38 ringitmiş. Evet, güzel. Az önce sorduğum, evet, şeyler fiyatı var. Tıraş makineleri 44, 52 fiyatları değişiyor böyle. Güzel, fiyatlar uygun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine saatçiler burada. Saatler çok uygun. Sorry. Okay. Evet, saat satıcıları. Evet. Çekiniyorlar tabii yani burada sahte fake ürünler satıldığı için adamlar böyle niye çekiyorsun hesabı böyle bakış atıyorlar. Burada da ürünler var. Kimisi de hoş karşılıyor. Kettle'lar, fritözler, vantilatörler, toptan fiyatına seccadeler. Ne ararsanız var arkadaşlar. Evet, radyolar, speakerlar, şapkacı burada. Hello. Burada yüzük satıcısı var. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Toptan satıcı. Hi YouTube. Turkey, İstanbul. Turkey, İstanbul.
Turkey, Istanbul.
Yeah, yes.
Erdogan.
Erdoğan. Erdoğan. I'm not political. <laughs> No interesting.
How are you?
<laughs> Good. Good, good.
Muslim?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
ভাত খাইছো?
Yeah.
Sudah makan? Eating finish?
Bye bye.
Bye bye. Assalamu alaikum.
Selamun aleyküm <laughs> söyleyemedim de. <laughs> Hello. Böyle güler yüzlü esnaflar da çıkabiliyor arkadaşlar. Arada. Burada çantalar, cüzdanlar. Evet, 10 ringgit. 58 liraya bel çantası. Selamun aleyküm. Gördüğünüz gibi 10 ringgit arkadaşlar. 58 lira. Bedava. Şunu 58 liraya alamazsın abi İstanbul'dan. İmkanı yok. Döverler adamı, kovarlar. Çok güzel. Fiyatlar çok uygun. Burası da 10 ringgit. Bunlar daha büyük. Gördüğünüz gibi wholesale, toptan satış da var. Güzel. Gayet uygun fiyatlar. 10 ringit'e çantalar. Hatta buradan bir tane alabilirim. İhtiyacım var. Hatta dönüp alayım bir tane ya. Niye bekliyorum ki? Evet arkadaşlar, çanta aldım bir tane ben de. Şöyle markası çift marka. North Face Supreme. Kombine marka. <laughs> 10 ringgit.
Yeah, 10 ringgit.
Okay, 10 ringgit. Çantayı aldık. 58 lira arkadaşlar. Çok güzel. Güzel, standart bir çanta. Paramızı verelim.
Russia.
Hı?
Russia, Kyrgyzstan.
Turkey.
Ah, Turkey.
Turkey, yeah, Turkey.
Oh, okay, Turkey.
Turkey, İstanbul.
Turkish. Ah, this di, kakak. Kawan. 10. Ambil. Give her. Satu. This one, give the new one.
Ha, okay.
She will get the new one.
Parayı oraya veriyormuş.
Yeah.
Boss.
No, it's not this working. Boss is there. Over there.
Ha. Abi nasıl terlemişim görüyor musunuz? Su içinde kaldım ya.
It's too hard. <laughs>
Yeah, wet. I'm all wet.
Yeah, fully wet, huh?
Very hot, yeah. Weather. Give me one this stand.
Hmm?
Have a stand?
You want like that?
Huh?
I this there. Over there in another shop. You can buy, yeah.
Another shop? Okay.
Maybe 1 or 2 ringgit.
1 ringgit.
Maybe 1 or 2 ringgit. I don't know. I'm not sure, but
Okay.
Ambil 10.
No need back. Okay, give me, give me.
Ah, tak mau lah, tak mau plastik.
Okay.
Pakai terus.
Thank you.
Ah, sama-sama.
Sama-sama.
Same here. Thank you. Welcome.
Thank you.
Yeah.
Evet, çantamızı aldık. Gezmeye devam ediyoruz. GM Plaza'da. Malezya'nın Tahtakalesi. Evet, esnaf oturmuş, müşteri bekliyor. Burada. Devam edelim. Evet, ben kamerayı çevireyim. Sıkılmayın beni izlemekten. Birkaç bir şeylere bakalım, dükkanlara, fiyatlara bakalım, neler var, uygun mu değil mi? Burada tekstil, tişörtler, parfümler, değişik çeşit ürünler var. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Selamun aleyküm.
Walaikum salam.
Evet. Bir fiyat sorsak mı buradan ya? This blender how much?
This one 3 man, 165.
165 ringitmiş. Evet.
This one steel,
Evet. Başka neler var?
plastic steel.
This VGR shave machine
This one BGR.
36 ringit. Gayet uygun. Evet. Işıldaklar, fritözler, değişik şeyler. Okay, selam aleyküm. Thank you. Battaniye satanlar, ürünler. Fine. And you? How much?
Blanket.
How much?
This one 2 kilo have, 150 gram have. This 2 kilo 35 ringgit.
Kilo?
Kilo. This 2 kilo.
Aa, kilo hesabı satıyorlarmış battaniyeleri.
This weight 35 ringgit.
35 ringgit.
Yes, 2 kilo.
2 kilo? 2 kilosu 35 ringitmiş arkadaşlar.
This one, yes, 2 kilo.
This 2 kilo?
This one 150 gram.
Şu 2 kilo geliyormuş arkadaşlar.
150 gram.
And this 150 how much?
No, this one 1 kilo 50.
1 kilo 50.
This one 27.
7.
27.
27.
Yes.
Bu 27 ringitmiş arkadaşlar.
Ah, tarenare.
Hakikaten ipek gibi. Çok güzel ya. Şahane. Battaniyeler 10 numara ya.
See.
Okay. Selam aleyküm.
Ya, waalaikumsalam.
Thank you. Fiyatlar uygun. Hakikaten. Kadın elbiseleri 30 ringit, 50 ringit görüyorsunuz arkadaşlar. Oyuncaklar. Kocaman ayı 250 ringit. Bu pahalıymış. Selam aleyküm.
Battaniyeler, seccadeler. Esnaf bekliyor burada. Hafta içi olduğu için durgun. Hafta sonu daha canlı oluyor. Oyuncaklar. Uzaktan kumandalı mı bu, merak ettim. Bir sorayım. This remote?
Yes.
How much?
38 ringgit.
Huh?
38.
30?
38.
38. Ha, this 49?
Yeah, wholesale price is 38.
38. 38 ringitmiş uzaktan kumandalı araba. This?
This one 55 ringgit.
50?
55.
55. 55 ringitmiş o da. Fiyatlar uygun. Güzel. Thank you. Battaniyeler, seccadeler, gözlükler. Evet, bir üst kata çıkalım. Evet. Kaçıncı kattayız bilmiyorum ama yazıyor mu burada? Yok, yazmıyor. Floor? Fifth. Hamsa. Thank you. Beşinci katmış burası. Selam aleyküm. Artık kötü kötü bakana selam aleyküm diyorum. Gülümsüyor. İşin püf noktasını buldum arkadaşlar. <laughs> Burada yine evet. Fiyatlar değişiyor mu? How much this? 50? 35. 35 ringitmiş tıraş makinesi. Güzel. Fiyatlar iyi. Selamünaleyküm. Burası alt katlara göre biraz daha sakin. Tekstil ürünleri, çocuk kıyafetleri, çocuk ürünleri. Evet. Genellikle ürünler aynı oluyor dükkanlarda. Ama farklı ürünler de var. Powerbank satıyor burada arkadaş. Evet, burası da hemen hemen aynı ürünleri satıyor. Burası da farklı bir şey. Evet. Selamünaleyküm. Buraya bir dolanalım bakalım. Şöyle bir şey gördüm. Dyson fön makinesine benzer bir şey. How much this?
45.
45. 45 1200 wattlık bir fön makinesiymiş. 45 ringitmiş. Evet, güzel. Gems. Bu kaliteli bir şeye benziyor. This Gemi, how much?
23.
23. Güzel. 23 ringitmiş bu da arkadaşlar. Güzel. Selamünaleyküm. Parfümler, kozmetik ürünleri. Evet.
Şimdi bu çarşının içini geziyoruz. Burada bayağı bir toptan kozmetik ürünleri satılıyor. Burada da aynı şekilde değişik pudralar, fondötenler, kişisel bakım ürünleri. Evet. Bayağı bir çeşit var burada. Ürünler, çantalar. Şu çantaları sorun, cüzdanları. How much? One? One five. 15 ringitmiş arkadaşlar. Gayet uygun. One piece. Gayet uygun fiyatları arkadaşlar. 15 ringit. Thank you. Burada da var çeşitler. Evet arkadaşlar, GM Plaza'nın içi böyleydi. Şimdi geldik dışına. Dışta da bayağı dükkanlar var. Genelde ağırlıkta, çoğunlukta elektronik sigara satanlar var. Vape. Böyle kalem sigaralar falan filan. Onlar bu yeni nesil çıkanları. O eski nesiller kullanılmıyor artık. Onlar böyle ağır demir. Onların coil'lerini bile bulamıyorsunuz yani. Hatta bir arkadaşım Bangkok'tan sordu. Bana coil'ini al dedi. Bulamadım. Yok. Eski modellerin yok. Burada sağlı sollu dükkanlar, gözlükçüler, çantacılar. Abi ne ararsanız. Vapor. Vapor. Evet. Şimdi nereye girdik abi? Dönelim biz buradan. Burada çarşının içindeki ürünlerin aynısı var. Yani size fazla aynı şeyleri göstermek istemiyorum. Gezelim, diğer sokağa girelim. Orada elektronik üzerine ürünler vardı. Oraya bir bakalım. Powerbank'ler falan vardı. Ben de alacaktım. Merak ettim fiyatlarını. Onlara bir bakalım. Şöyle bir gidelim. Çok sıcak arkadaşlar. Tişörtüm sırılsıklam oldu. Fena. Bir nem var. Acayip. Evet. Dün gelmiştim. Girdiğim sokak. Oraya bir girelim bakalım. Elektronikçilere. Oradan dönüş yaparız tekrar. Evet, burada dükkanlar sağlı sollu. Ya şuradan muz mu alsam ya? Karnım da acıktı ya. Dur muz alayım. Bunlar şey mi yapıyorlar? Kesip ha kes, evet hazır. Alalım ya.
How much fruit?
Ya?
How much?
Berapa ni kak? 2 ringgit.
Smoothie.
Ya, 2 ringgit only.
Abi bu ne, sinek kaynıyor ya. Arı mı o, sinek mi? Sinekmiş. Arı ya. Tatlı diye evet arılar dadanmış. Şeker de katıyorlar ya meyvelere.
Bye ya.
Smoothie same price? Two.
Same price, 2 ringgit only.
Okay. 2 ringite smoothie yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir alalım, serinleyelim ya. Yandım arkadaş. Çok sıcak hava. Biraz serinleyeyim, meyve yiyeyim. Smoothie. Ablamız hazırlıyor. Buzla birlikte. Şeker koyuyorlar ya. Arılar dadanmış. Sokmuyorlar mı kadını ya? Enteresan. This bee? Neyse, işini engellemeyelim. Böyle 5 ringite Dragon smoothie'si böyle poşette veriyor, böyle askıda. 30 lira, fena değil, iyi. Ejder meyvesi smoothie'si. Güzel, serinletti. Evet, ne yapıyoruz abi şimdi? Elektronik satan yere gidelim. Ya elektronik değil de böyle power bankler falan satıyordu. Oraya bir bakayım dedim. Bir geçelim oraya bakalım. Kev? Ha? Buraya geldim. Değişik hoparlörler var. Bluetooth hoparlörler falan.
Power bank, how big? How big size?
I'm looking 10,000,
10,000.
20,000 maybe. Little. This how much?
Buy one, this one be 38.
30.
38.
30 ringgit.
38. Yeah. Bu 38 ringgitmiş arkadaşlar. This 20,000, 20 bin miliamperlik. Bu da bayağı ağır. O da 58 ringgitmiş. And this?
Same. Both 20,000.
Same. Bu da aynısıymış. 58 ringgit.
This one and this one same.
This one same. Bu da biraz ufak bir modeliymiş. Şöyle şunu merak ettim ama 10 binlik. This?
This one.
O da 45 ringitmiş. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, bir tane power bank aldım. 38 ringit dedi. Biraz pazarlıkla şu 10 binlik power bank fena değil, güzel bir şey. İki defa doldur telefonu. 38 ringit dedi. Biraz pazarlık ettim. Sıkı pazarlık. 33 ringite indirdim. 200 TL'ye aldım. Güzel, fena değil. Yani bunu 200 TL'ye zor İstanbul'dan almanız. Toptan yeri olduğu için burası fiyatlar uygun. Evet, powerbank'imizi de aldık. Şimdi yollara düşüyoruz. Hostele dönüyorum. Malezya'dan ayrılma vakti. Bangkok'a döneceğim. Bangkok'tan da Kamboçya'ya geçeceğim inşallah. Bakalım. Oradan da videolar gelecek. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.